Viskoziteleri hakkında bilgi verilen sıvılarda aynı kaplarda bulunan sıvıların muslukları bir süre açılıyor ve bir süre sonra aynı anda kapatılıyor. İşlem sonucunda kapta kalan sıvı hacimleri ile ilgili aşağıdakilerden hangisi doğru olabilir? Viskozitesi büyük olanın e, akmaya karşı gösterdiği direnci daha büyüktür. Yani akmaz, daha az akar, daha yavaş akar. Dolayısıyla bakın viskozitesi en büyük olan X'tir. O zaman kalan miktar X'te en büyük olmalı. Y en akıcıdır. Çünkü viskozitesi en az. O zaman Y'nin miktarı en az olmalı. Bu durumda doğru eşleştirme A sıvısı A grafiğinde verilen gibi olacaktır. Cevap A'dır. Sıvılara aynı anda atılan özdeş bilyelerin eşit süre sonunda görüntüleri iki ayrı sıcaklıkta verilmiş. Buna göre hangileri yanlıştır? Sıvıların aynı sıcaklıkta viskoziteleri arasındaki ilişki. Baktığımız zaman bakın bilye daha yukarıda kalıyorsa sıvı tanecikleri arasındaki etkileşim daha büyük. Dolayısıyla viskozite daha büyüktür. Yani viskozitelerini sıralayacak olursak Y'nin en büyük, sonra Z, sonra X şeklinde olmalıydı. Verilen sıralama yanlıştır. Sıcaklıklar arasındaki ilişki. T iki büyük T bir demiş. Sıcaklık artarsa viskozite azalır. Dolayısıyla bakın bilye T iki sıcaklığında daha aşağıya düşmüş. O zaman T iki T birden daha büyük diyebiliriz. Aynı sıcaklıkta akışkanlığı en fazla olan X'tir diyor. Gene bu da sıralamaya göre doğrudur. Çünkü viskozite ile akıcılık ters anlamdaydı. Bu durumda yanlış olan cevap yalnız bir A seçeneği.